Bir saniye.
One minute.
Bir saniye, bir saniye, bir. Hadi. Lay la la lay la la lay la la lay lay.
Bak bak, abone olmayanlara bak.
Abone olun lan.
Niye abone olmuyorsunuz lan?
Hoş köpek.
Herkese merhaba arkadaşlar. Sezon sıfırlanmış ve bugün Amına.
Yeter yeter.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte sezon sıfırlamış ve ilk defa ranked giriyoruz arkadaşlar. Like atıp abone olup yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Abone olun like.
Hoş köpek.
Sanki ıkına ıkına girdi.
<laughs> Arkadaşlar son videolara gelen ilgilerden, abonelerden, yorumlardan dolayı hepinize teker teker çok çok teşekkür ederim ve böyle videonun devamını gelmek istiyorsanız abone olup like atıp yorumlarda belirtmeyi kesinlikle unutmayın arkadaşlar. Hepinizi çok çok seviyorum. Hadi öyle geçelim arkadaşlar.
Karşılaşma bulundu.
Heaven geldi. Harita benim, bu harita benim. Sal. Yetti sal. Selamünaleyküm beyler.
Alma alma, jet alma, jet alma, jet alma, jet alma.
Alo. Ben takıma da gruba da aynı anda mı konuşuyorum?
Anlamadım.
Selamünaleyküm.
Takıma konuşurken gruba aynı anda konuşma.
Emir ver ona.
Bence bir tane sentinel çeksek iyi olur.
Almayın. Aynen aynen.
Zık dedim, hadi bay bay.
Abi salla salla kitle. Bir şey olmaz.
Aynen aynen.
Arkadaşlarım, Dubai çikolatası yaptığım videoya gelen izlenmelerden, yorumlardan, beğenilerden, like'lardan dolayı hepinize teşekkür ediyorum. Ve böyle videoların devamını gelmek istiyorsanız aşağı yorumlarda belirtmeyi kesinlikle unutmayın. Kanalıma kesinlikle abone olmayı kesinlikle unutmayın arkadaşlar. Beyler C'ye girelim. Adamlar büyük ihtimalle C'den girecek.
Bu ekibe güvenmeyen var mı ya?
Ne?
Efendim?
Ananı sikeyim. Öldüm öldüm. Helal. Sağdan geldi. O neydi?
Bu ne?
Helal olsun lan sana.
Helal. Şerif alsana bir tane.
Şerif yok ki. Dost var. Lavandal var.
Lan ghost alsana, sen yeni ghost almıştın. Atsana bana. Arelim. Arelim konuş lan.
Konuş artık.
Alsana bana ghost al, ghost. Alo.
Attım direkt, attım yere bak ya.
Eyvallah. Beyler nereye girelim? A mı B mi C mi?
Anlamadım.
Bence bir diğer C'yi denedik.
Merhaba.
Ananı sikerim şimdi. Çek. Beyler yardım lan. Spike bendeymiş bak, daha yeni haberim oluyor. Oy.
İnna a'taynâkel kevser. Fesalli rabbike.
Arel. Arel. Arel uyan Arel.
Oğuz uyan Oğuz.
Oğlum benim D tuşum çalışmıyor ya. Allah A tuşuymuş.
Gel buraya.
Klavyem çalışmıyor ama bozuldu mu acaba?
Anlamadım.
Tık attım kör. Onun.
Ne oluyor lan?
Sage niye hep en sona kalıyor kanka?
Anlamadım.
Amına koyayım.
Kanka işte E S C basyan, sese basyan, ses çatmalarının üzerine basıyorsun.
He.
Eko mu yapıyorsunuz? Ben de çekmeyeyim o zaman. Oo benim eko şahlanıyor o zaman.
Allah Allah. Hasbinallah ya. Ya sabır.
Nereden geldi? Oğlum benim A tuşum çalışmıyor. Bir dakika. Dur. Çık. Arka öldü. Bir daha bloklama lan beni. Duydun mu? Ok aldım ki.
Arkanda Enes geldi geldi önünde önünde önünde. Orada değil mütte ya. Nice oğlum.
Spike sen neresi kursana. Madem Spike'ı kurmak istiyorsun.
Allah.
Gösterme zaman oynasana. Zaman oyna. Kutunun etrafında dön. Kutunun etrafında dön, zaman oyna amına koyayım ya. Bak yaptığı hareketlere bak. Bak bak bak. Bak bak hele bak bak. Hele yarrağıma bak bak.
Aa, ne oldu lan? Arkadaşlar amına kodum çocuğa, amına kodum.
Hele hele hele.
Ne oldu? Konuşma lan.
Hoşt köpek.
Gelin A oynayalım, oynatayım ben sizi. Gel. Takımda kız var. <laughs> Enes.
Aa klavyem çalışmıyor. Oğlum bir şey diyeceğim de klavyemi yumruk attım, o klavyem çalışmaya başladı.
Ara Enes kapa çeneni vallahi sikeceğim. Adam gittikçe desibel yükseltiyor bunu.
Ya bu ne ya? Oğlum <laughs> azıcık susun da bir. Clutch'tayım ya.
Aynen aynen. <laughs> Tamam kanka benden Deniz.
Açtım lan ultiyi, gel.
Kanka gir şuraya gir.
Ee geldim hadi tamam.
Gir. Aferin amına koyayım ya.
Nereye gitti kanka?
Jett aç şu saydı ha. Aferin. At deşini spotlarına gir içeri amına koyayım. Mid geliyor, mid geliyor, mid geliyor. Oradan mid'e dönecek. Aa kırıyor kırıyor duvara kırıyor, duvara kırıyor. Kendi önünde. <laughs> Kanka.
Sus!
Çok tilt oldu amına koyayım.
Yeter yeter. İyiyim yine yarrağım gibi kanka. Hoy. Koyayım deme yarrağıma dön.
Ya.
Gel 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 gel. Al vandal var elinde. Vandal var elinde. <laughs> Kanka vandal.
<laughs> Yardım et. Ona kodumun çocuğuna bak.
Enes arka, Enes arka, Enes arka, arka arka arka. Arkaya bak, zalimin kızı.
Benim oğlum sakattır.
Kalbi sakat olmaz.
Ya şu adamı var solunda amına koyayım ya. Lan sağ sağ. Ya ranked ba amın dedi. <laughs> Ya onu da vuramadı.
Ne oluyor?
Ne oluyor lan?
Kanka masum çıkıyor ikide bir dur.
Nice oğlum.
Of alsana.
Taşım var oyna. Gel beraber gel gel gel.
Evet.
Hoşt köpek.
Ne oldu lan ekrana? Siyah beyaza döndü amına koy.
Enes harbiden götünden sikerim kanka, senin ranked bu amına koyayım.
Otomatiğe alırım şu sesi. Şu sesi, bu su sesi, şu pet şişe köşesi, şu köşesi bu.
Su su sesi.
<laughs> Arel gel buraya. Yat lan aşağı. Tık tık. Şu an bak bu kör. İzle tık.
Gel ya, ay saydı aç saydı.
Saydı nasıl açayım acaba?
Nasıl olunuyor peki?
Yapma.
Nasıl olunuyor peki?
Nerede kanka, bana info verin, ben duymuyorum bir şey. Ulti yedim amına koyayım.
Yani Phoenix.
<laughs> Helal olsun.
Sen bir yat aşağı. Korkanın çocuğunun an annesini.
Efendim?
Yeter. Yeter. Ne oluyor ona?
Enes arka, Enes arka, Enes arka, Enes arka.
Ne oluyor? yirmi sekiz tane ulti aynı anda yedim.
Adamın aim'i. Valorant aim oyunu kanka.
Korku oyunu amına koyayım. Hadi gel. üç yediden çevireceğiz dedi. Attım ultiyi, dal.
Kapattım ki.
Side yok, solda yok, midde yok. Buradan fake çıkabilir.
Aynen aynen. Kanka sen mal mısın amına koyayım? O adam bak, o adam orada smoke var. Hadi seni vurdu. Seni smoke arkasından nasıl vurdu? Kanka Ranked'da abi Türkiye gerçekten milletin mallaştı amına koyayım. Gerçekten şu e, dünyanın en basit oyununda oynayamıyorum.
Sen Türklere laf mı ediyorsun lan he? Amına kodumun çocuğu, amına kodumun evladı. Bu H S gitmedi, nasıl gitmedi? Ha, Reis yat aşağı, bu bir. Sen de yat aşağı, bu iki. Tık.
Ay götüm. Ya kaldır. Seç kaldır, seç kaldır, seç kaldır, kaldır şurayı beni amına. Orada orada, o da orada.
Aa tuşum çalış.
Döndü.
Masaya kırılacak.
Sağda.
Biliyoruz oğlum.
Klavyem çalışmıyor.
Kanka.
Ananı bacı.
Kanka.
Klavyem çalışmıyor. Allah.
Klavyesi çalışmıyormuş.
Benim arkadaşlar klavyem kırıldı. Abone olun, klavyalıyım ya ne olur. Her like bir T L değil mi oğlum? Orada alt komşular galiba şu an tavana vurmuyor. Oğlum bak klavyem çalışmıyor.
<laughs>
Kafayı yiyeceğim kanka. Bak A'ya basıyorum bak.
Kurban. <laughs> Tamam. Vur şunu kanka artık.
Yok, oynamak istemiyorum. Vallahi oynamak istemiyorum.
Dahası beni aşar. Dahası beni aşar babacığım.
Gir. Amını siktimin yerine gir. Gir şu amını siktim.
Şu müziği açma.
Gir şu amını siktimin yerine.
Oğlum gerizekalı, müziği açma açma, telif yiyeceğim.
O müzik telifli değil, anla artık. Anlamazdın, anlamaz.
Anlamazdın, anlamazdın.
Al mesela kanka, ben daha ne yapayım, kimin vereyim amına koyayım.
Sen de çık git lan. Çek.